Herkese merhabalar. 2025 senesinin en şanslı burçları hangi burçlar? Bu videoda sizlerle kısaca paylaşıyor olacağım. Hadi başlayalım. 2025 senesinin en şanslı burçları arasında yay burçları yer alıyor. 2025 senesinde özellikle yay burçları eğitim, kişisel gelişim, öğrenme, seyahatler, yeni kültürler tanıma, yurt dışı ile bağlantılı konularda, akademik konularda, kariyer ve aşk konularında çeşitli fırsatlar, şanslar yakalayabilirler. 2025 senesinde kimi yay burcu kariyerinde yükselebilir, kimi yay burcu da evlenebilir. Yay burçları 2025 senesinde eğer hedeflerinize odaklanırsanız, gerçek potansiyelinizi keşfetmeyi başarabilirseniz, içinizdeki gücü tekrardan fark edebilirseniz sizin için verimli bir süreç söz konusu olabilir. 2025 senesinin şanslı burçları arasında Kova burçları da yer alıyor. Özellikle 2025 senesinde hedeflerinize odaklanırsanız, daha sosyal olabilirseniz birçok fırsatla, şansla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Kova burçları 2025 senesinde özellikle kariyer, teknoloji ve yaratıcı projelerle ilgili olarak önemli fırsatlar elde edenleriniz olabilir. Kova burçları 2025 senesinde özellikle sıra dışı, farklı, değişik, yaratıcı, yenilikçi fikirleriniz, düşünceleriniz, hedefleriniz olursalar bunlara odaklanabilirseniz bunlarla ilgili önemli şanslar, fırsatlar ve benzerlerini yakalayanlarınız olabilir. 2025 senesinin şanslı burçları arasında Yengeç burçları da yer almakta. Yengeç burçları 2025 senesinde kiminiz para anlamında bolluk bereket enerjisi çekebilir. Kiminiz aşk ilişkileri, romantik ilişkiler anlamında olumlu enerjiler çekebilir. Gündemleriniz, gelişmeleriniz söz konusu olabilirler. Yengeç burçları kiminiz de 2025 senesinde popülerlik kazanabilir. Özellikle sanatla ilgileniyorsanız, yaratıcı olabilirseniz, yeteneklerinizi gösterebilirseniz ün, şöhret elde ettiğiniz bir dönemde söz konusu olabilir. Yengeç burçları 2025 senesinde kendinizi doğru ifade etmeniz, sağlıklı iletişim kurmanız önemli olacaktır. 2025 senesinin şanslı burçları arasında İkizler Burcu da yer alıyor olacak. Özellikle iletişim, öğrenme ve sosyal bağlantı açısından 2025 senesinde önemli fırsatlar, şanslar elde edebilirler. İkizler burçları 2025 senesinde yeni şeyler öğrenebilirsiniz, sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz, iletişim yeteneğiniz sayesinde paralar kazanabilirsiniz. Tabii ki yaratıcı yeteneklerinizi göstermeniz bu süreçte önemli olacaktır.
2025 senesinde bazı ikizler burçları ön planda olabilirler. Popülerlikleri artabilir, dikkat çekebilirler. Yaptıkları açıklamalarla ön planda olabilirler. Doğru ve sağlıklı iletişim kurabildiklerinde de önemli şanslar, fırsatlarla karşılaşanlarınız da olabilir. 2025 senesinin şanslı burçları arasında Akrep burçları da yer alıyor olacak. Akrep burçları 2025 senesinin sizin için değişim, dönüşüm senesi olacağını söyleyebilirim. Eğer eski yaralarınız varsa bunlar 2025 senesi itibariyle iyileşmeye başlayabilirler. Şifalanma süreciniz söz konusu olabilir. Kimi Akrep Burcu için de 2025 senesi özellikle miras, yatırımlar, iş ortaklıkları anlamında kazançlar getirebilir. 2025 senesinin şanslı burçları arasında Boğa burçları da yer almakta. Özellikle 2025 senesinde finansal güvenliğinizi sağlamak konusunda önemli adımlar atmaya başlayanınız olabilir. Bu sene yatırımlar yapanlarınız, birikimler yapanlarınız, birikimlerini arttıranlarınız, yeni gelir kaynaklarını araştırıp bulanlarınız olabilir. Bunlarla ilgili önemli fırsatlar, şanslar yakalayanlarınız olabilir. 2025 senesinde bazı boğa burçları finansal başarı ve finansal güvenlik açısından tatmin olabilecekleri imkanlar, fırsatlar, şanslar ve benzerleriyle karşılaşabilirler.
Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.